Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> ee, bugün işten erken çıktık. Tek shift çalıştık. Çünkü şu hava çok sıcak. Gerçekten biz her videoda hava çok sıcak diyoruz ama ciddi yani şaka yapmıyoruz gerçekten. Ankara'daki falan böyle Antalya'daki sıcak falan halt etmiş yani. Böyle güneşi her hücrenizde hissediyorsunuz. Dayanamadık. İkinci shift çıktık. Ee, şimdi evimizin çok yakınında bir Dollar Tree var. Şimdi nedir bu Dollar Tree? Cem Hocam bize biraz detay verir misin?
Dollar Tree e, Amerika'nın bir milyoncusu. <laughs> Gel şöyle gidelim.
Evet, bir milyoncu.
E, eskiden bir milyoncuydu. Yani bir dolarcıydı. E, Amerika'da yaşanan yüksek enflasyon ve dolarizasyondan <laughs> kaynaklı olarak e, yüzde yirmi beş zam yapmışlar. E, yaklaşık yirmi yıldır her şey bir dolardı.
Şu an bir yirmi beş yani.
Bizim Work and Travel'a geliş e, zamanımıza denk getirmişler. Her şey artık bir yirmi beş. İçeride ne alırsan bir yirmi beş artı vergiler.
Biz ilk buraya geldiğimizde bu arada ilk geldik alışveriş yapıyoruz e, evlere. Ben böyle her seferinde soruyorum bu ne kadarmış, bu ne kadarmış, bu ne kadarmış diye ve her seferinde bir yirmi beş, bir yirmi beş diyorlar. <laughs> Hani mesela bizim Türkiye'deki bir milyoncularda bazen giriyorsunuz beş liraya, altı liraya, on liraya da şeyler bulabiliyorsunuz.
Evet.
Burada gerçekten her şey bir yirmi beş. Hiçbirinde etiket yok o yüzden.
Yani içinde gıda da var. Bu arada sadece bir milyoncu deyince böyle plastik züccaciyeci anlamayın. Kırtasiye malzemesinden ev eşyasına, tabak çanaktan işte, e, hazır gıdalarına, deterjan, süt falan.
Deterjana kadar her şey var.
Tabii kalitesi normal marketlere göre bir tık daha düşük oluyor. Bazı şeyler çok da uyguna gelebiliyor. Aynı şey markette daha pahalı olabiliyor. Şimdi bunları size göstereceğiz. Hatta mesela duvarını göster. Hala mesela bir dolar, e, şu an mesela hala bir dolar işareti var.
Şu an önündeyiz, evet önüne geldik.
bir yirmi beş yapmamışlar. Ama tabii içeride her şey bir yirmi beş. Tüm eyaletlerde şu an böyle. Hadi gel içeri gezelim biraz.
O zaman içeri girelim. Hadi içeri girelim. Nereden başlıyoruz?
Evet, karşımızda burada, e, plastik reyonu. İşte şurası kırtasiye bölümü. Burada tabak çanaklar, dosya tutmaları falan filan şeyler var.
Evet, kırtasiye.
E, burada küçük atıştırmalıklar var. Kolalar falan var. Burayı şöyle ayırmışlar. Mesela burası terlik reyonu. Atıyorum biraz daha tatil reyonu gibi. Şurası işte mumlar, ev eşyaları tarzı. Bir arkası e, araba aksesuarları var. E, araba aksesuarı bile var yani.
Hadi reyon reyon gezelim ya.
Tamam, buradan başlayalım o zaman şöyle sağdan. Mesela işte burada ne deniyor bunlara? Çerçeve.
Çerçeve.
Fotoğraf çerçeveleri.
bir yirmi beş. Buraya asmışlar. Bak her yerde böyle bir yirmi beş yazıyor. Her şey bir yirmi beş.
Burada işte neler var? Mum var.
<laughs> Mum kapları.
Burada Hazreti İsa'nın resimleri var. Mum üzerine.
<laughs> Bunlar ama şey ya, Hristiyanlıkta mumun bir anlamı var ya.
Öyle. Ha, bilmiyorum.
Şeyde de kilisede de mum veriyorlar ya.
<laughs> Evet.
Ben bilmiyorum anlamını, o konularda birazcık bilgisizim.
Burada mesela e, çocuğunuza hikaye kitabı almak isterseniz hikaye kitapları var. Romanlar. E, e, bunlar bir dolar bak, evet.
Ha bak bunlar bir dolar. Bunlara zam gelmemiş.
Bu ucuz bak bunlar.
<laughs> Parti malzemeleri.
<laughs> Onun dışında mesela parti malzemeleri var. İşte pomponlar, duvar kağıtları, hediye kutuları var.
Rengarenk çok güzel görünüyor.
Evet, burası komple şey parti alanı.
Burası parti malzemesi aynen.
Şöyle görünüyor. Poşetler.
Buzdolabı kısmı var burada. Mesela içecekler var buzdolabında. Ice coffee'ler, e, Powerade'ler.
Ha, mesela Powerade var. Powerade bayağı da büyük bir şişe baktığınızda bir yirmi beş.
Yani bunu mesela bizim iş yerinde e, otomatlarda dört dolar mı beş dolar mı?
İki. Ha.
Employee'dan bahsediyorum. Müşterilere beş dolara satıyorlar.
Evet. Burada bir yirmi beş mesela.
Mesela burada e, kaşar peynirler, sandviç peynirler, işte doğranmış e, turşu, evet turşu, doğranmış turşu.
Turşu mu bu? Ha, turşu var.
Sour cream var. E, süzme peynir, ne peyniri bu?
Krem.
Krem peynir. E, başka burada hala kitap, burası kırtasiye reyonu. Burayı geçelim yani.
Evet, kırtasiye reyonu geçelim.
Evet, tuvalet kağıdı var. Bir tanesi bir yirmi beş. Tamiri çok
Ama burada şöyle bir ilginç bir şey var arkadaşlar. Mesela böyle dörtlüsü de bir yirmi beş.
Dörtlüsü de yirmi beş. Demek ki kalitesi ve metresi falan fark ediyor sana. Üzerinde square feet falan yazıyor.
Mesela şöyle bir şey var. Bak, onu da göstereyim size. Biz buradan çok fazla...
Deterjan, deterjan var mesela bir yirmi beş.
Evet, deterjanlar. Bayağı da büyükler bu arada. Biz buradan aldık bayağı bir deterjan.
Bulaşık deterjanı.
Mesela şöyle bir şey göstereyim. Biz buradan çok fazla ıslak mendil tüketiyoruz, alıyoruz. Mesela bakıyorsunuz bu otuzlu, aynı marka. Mesela bu otuzlu bir yirmi beş. Bu yetmiş ikili olması lazım. Evet, bu yetmiş ikili, bu da bir yirmi beş. Yani hiç mantıklı değil. <laughs>
Mesela saç boyası var.
Evet, bunları kel kalıyorsunuz ama boyayınca.
<laughs> Jeller var. Power stick.
<laughs>
Bak şunu bizim evdekiler kullanıyor. Duş jeli. Gayet de güzel kokuyor. Ne bileyim, takı tokalar var.
Tok takı toka.
Bebeğinize mamalık var.
Mamalık. Mama önlüğü.
El sabunları var. Sıvı sabun.
Evet, şampuan, duş jelleri, sabunlar. Burada katı sabun var mı acaba ya? Ha, varmış. Katı sabun her zaman daha iyidir. Bademli mesela katı sabun bir yirmi beş. Heh.
Bunlar kötü olduğuna inanmıyorum bu arada. Güzel bunlar.
Ben eve sabun alacağım.
Mesela bak Dove.
Aa, Palmolive var. Bak, üçlüsü bir yirmi beş. Şaka gibi.
O var. Bak mesela şöyle bak. Dove var. Gayet kaliteli bir marka. Extra Fresh Dove Men Care bir yirmi beş. Bu mesela Walmart'ta, bu buranın hani Migros gibi. Yine ucuz da e, şeye göre, diğer yerlere göre. Mesela burada net iki dolar falandır bu Walmart'ta.
Allah. Kırmayalım.
Güzel kokuyor burası. Mesela yara bantları var. Aa, ısı, ne demek, yakı bantları var.
Yakı var. Evet, ben burada yakı gördüm. Çok şaşırdım burada yakı olmasına.
Yakı bantları var. Mesela soğuk sıcak presler var.
Şöyle mesela.
Yara bantları. Burada ilaçlar var. İlaçları.
Evet, burası mesela, ha evet, burada böyle bir durum da var arkadaşlar. Mesela burada böyle market tarzı yerlerde ilaç bulabiliyorsunuz.
Eczane burası.
Burası mesela eczane gibi bir alan.
Mesela bunlar neymiş ya?
Mesela soğuk algınlığı, alerji için şöyle bir ilaç vermişler mesela, alerji ilacı. Mesela cold flu diyor, soğuk algınlığı için ilaç.
Bak burada immune support ya. Immune support, C vitamini şeyleri. İşte bana burada jelibon, evet.
Ve şey mi bu, jelibon mu? Ha, çok güzelmiş, jelibon gibi yapmışlar.
İşte C vitaminleri var. D vitaminleri. Yani D vitamini gerçi biz de şu an fazlasıyla alıyoruz. D vitamini kusuyoruz güneşten. Glukoz şöyle bir şey bile var.
Ha, çok böyle antibiyotik tarzı ilaçlar eczanede.
Weight control diyor. Hani kilo kontrolü. Diyet hapı.
Sirke ve elma varmış içinde.
Iodine diye bir şey var işte. Neyse bilmiyorum.
İşte Lactive falan. Ama melatonin var mesela. Mutluluk hormonu.
<laughs> Mutlu değil misiniz? Hemen bundan bir tane içiyorsunuz, anında mutlu oluyorsunuz.
Ha, ha. Bak gece uykunu, uykunu etkiliyor diyor.
<laughs>
Uyku desteği sağlıyor diyor. Mesela uyku problemi yaşayanlar.
Bunun yerine çikolata yiyorsunuz arkadaşlar, aynı şey. <laughs>
bir yirmi beş. Ben şöyle bir durum var burada. Mesela e, Amerikalılar güne erken başlıyor gerçekten. Biz buna inanmıyorduk. Genelde filmlerde falan söylüyorlar ama mesela sabah altıda yedide kalkın. Bunun yanında spor salonu var bizim gittiğimiz. Spor salonunun önü arabadan geçilmiyor. Herkes sabah altıda yedide spora geliyor. Market alışverişini yapıyor. Sonra işine gidiyor. Güne erken başlıyorlar. Yani zaman tasarrufu yapıyorlar.
Evet. Ve burada mesela saat böyle dokuz buçuk on gibi akşam, bizim hani Türkiye'de aslında hayatın yeni başladığı dediğimiz saatlerde burada hayat bitiyor.
Evet.
Bütün işte kafeler olsun, böyle marketler, mağazalar, her yer kapanıyor.
En azından Utah üzerinde böyle. Yani Utah üzerinde böyle.
Evet.
Mesela New York'ta tabii böyledir yani.
Tabii New York böyle değildir, evet.
Ee, şöyle söyleyeyim.
Utah için böyle.
Mesela şunu söyleyecektim. Sabah dokuz ondan sonra burada mesela ekmek falan bitiyor. Bazı şeyler, bazı şeyler çok indirimli olduğu için insanlar buraya kapış kapış geliyor, bitiriyor.
Evet, evet.
Neyse devam edelim. Burası ne reyonu? Ee, sen tanıt istersen.
Burası hijyen reyonu.
Hijyen reyonu.
Hijyenik ürünler böyle dudak şeyleri.
İşte burada erkekler için tıraş bıçakları falan filan var.
Mesela burada hamilelik testini bile markette satıyorlar. Çok ilginç.
Ekmek sesi bir yirmi beş.
bir yirmi beş ilginç yani.
Ondan sonra burada bakalım diş macunu, diş fırçası, diş bakım, diş bakımı aynen.
Ha, burası diş sağlığı.
Ojeler var mesela, ojeler.
Mesela bir yirmi beşe Col-, Colgate'in kocaman bir diş macununu alabiliyorsunuz. bir yirmi beş. Gayet iyi.
Bu ojelerin markasını biliyor musun?
Hiç bilmiyorum bunları. Bu arada ben bunu oje aldım. Leş gibi. Dün akşam saatlerinde çöpe attım. Yani bazı ürünler tabii böyle bir ucuz alınca kalitesi çıkıyor.
Şu reyona girelim. Ha, geldik abur cubur reyonuna.
Abur cubur reyonuna.
Mesela şunu biz Amerika'ya geldiğimizde açlıktan bayılmamak için kullanıyorduk. Güzeldi şu.
<laughs> Bununla karnımızı doyuruyorduk.
Evet.
Gerçekten şaka değil yani.
Yani hayatta kalma çabasındaydık. Şimdi artık kuruluş, Kuruluş Osman artık.
Yerleşik hayata geçtik.
Biraz daha böyle artık imparatorluk kurma durumundayız.
Başka mesela bakalım burada bildiğimiz bir markada abur cubur var mı?
Yani abur cuburları evet bildiğim şeyler.
Ha, burada Godiva var mesela, Ülker'in ürünü. Godiva.
Godiva aslında Ülker'in değil. Godiva bence Ülker'in e, isim hakkını aldığı global bir marka. Öyle olduğuna eminim.
Belki de.
Lay's'ler var şöyle. Şeyin çakması. Neydi?
Pringles'ın ve aşırı güzel.
Lay's, Pringles'tan daha güzel bunlar bu arada. Tadı güzel yani.
Evet, yağsız, tadları çok güzel ve bir yirmi beş çok ucuz. Mesela buradan kendimize,
A- araba, araba reyonu ve çorap reyonunu geçiyorum. Mesela burada saklama kapları var. Biz buradan kendimize evet işe yemek götürmek.
evet buradan kendimize tabak aldık. Yemek kabı aldık. İşe yemek götürüyoruz böyle plastik.
Burada içecekler var. Sular.
Ha, burada evet, bir de içecekler çok ilginç. Mesela burada öyle değil şu an galiba ama Walmart'ta olsa gösterirdim. İçecekler galonla satılıyor. <laughs> Yani insan, evet, bir galon yani dört litreye tekabül ediyor.
Burada da galon. Aslında şu mesela bir galon. üç yetmiş sekiz.
Sular böyle. Ama mesela meyve suları da bu şekilde. Böyle bir galon meyve suyu alıyorsun dört litrelik. Ben mesela Türkiye'de hiç beş litrelik de şeyde, şişede meyve suyu görmedim.
Powerbank'ler burada da var. Bir dolar.
Ha evet, Powerade yine burada çeşit çeşit. Şöyle shake'ler, kahveler, ice latte varmış camı çok güzel.
Şu gıda reyonuna girelim.
Mesela dilimlenmiş konserve ürünler. Bezelyesi, patatesi. Ton balığı var. Konserve ton balığı, sardalya var. İşte burada çay var. Coffee Mate.
Hı, evet şöyle çaylar mesela. Burada çay bulduk bu arada arkadaşlar. Güzeldi yani, idare ederdi. Buradaki çay. Yulaflar, cereal'lar yine şöyle klasik Amerikan ürünleri.
Onun dışında evet, kahvaltılık, kahvaltılık atıştırmalık var. Bunlar jel mi ne bunlar?
Uğur bundan bir tutturdu yiyelim de Allah yiyelim diye. Jöleymiş, çok güzelmiş, öyle olduğunu iddia ediyor.
Ya bir ara şundan aldık. Bir ara şundan aldık. Neydi bu?
Güzeldi.
Puding güzeldi.
Tadı çok güzeldi, ben çok beğendim.
<laughs> Puding Danone ile aynı.
Ha, Uğur'un dediği şu muydu acaba? Bu bu evet. Jel.
Yok ya onlar ya.
Çok seviyormuş Uğur bunları. Uğur'a selam buradan. Uğur bizde değil şu an. O çalışıyor. <laughs>
Ekmek var. Ekmekler bir yirmi beş.
Hayır mesela bitmemiş. Gerçekten bu arada hele pazar günü mesela gelin şu koskoca reyon bomboş.
Pazar günü ekmek yok.
Ekmek yok yani. Pazar günü evde ekmeğimiz yoksa aç kalıyoruz.
Amerika'da ekmek kuyruğu var. İnsanlar ekmek kapışmak zorunda. Gel şurayı gösterelim. Bak burası en ilginci. Dondurulmuş gıdalar. Dondurulmuş sebzeler var. Haşlanmış brokoli direkt ısıtıyorsunuz, yiyorsunuz. Hamburgerler var. Waffle'lar var. Ee, dondurulmuş çilek var.
Evet, meyvelerin çoğu dondurulmuş saklanıyor burada.
Evet. Mesela işte ne diyor bunlar ama işte sigara böreği tarzı.
Patates çubukları işte, stikleri.
Evet, o tarz şeyler var.
Bu şeyde satılanlar işte, Burger'daki.
Fast food yani. Mesela çamaşır sepeti var. Leğen kemiği uygun yapılmış şöyle kullanıyor.
<laughs>
Buz kapları.
Biz buz kabı aramıyor muyduk ya?
Yok.
Şu şekilde şukulu şişeler, bardaklar.
Burası nayloncu.
Ha, burada porselen mesela. Burada porselenler.
Yani biz mesela tabaklarımızı buradan aldık. Evet, değil mi? Herkes kendine şöyle rengarenk tabaklar aldı.
Evet, eve herkes kendine tabak seçti evet burada.
Benim favorim şuydu mesela. Porselen gerçekten bunlar. Plastik falan değil.
Evet.
Bir arkası var. Bir arkası tamamen deterjan bölümü. İşte Domestosundan tutun da yumuşatıcısına kadar her şey var.
Şöyle yazıyor arkasında.
Bütün kimyasal maddeler. Oda spreyleri, kokuları bunlar var. Burada süngerler falan, evet, fırçalar.
Yani burası mesela deterjan bölümü. Burada sünger. Mesela bakıyorsunuz burada kaç tane? altı tane sünger mesela. Gayet büyük. Kullanışlı.
Şeyi, sana şeyi öneriyorum.
bir yirmi beş.
Fırın gelmişken fırın tepsisini almayı.
Güzel bir öneri. Tuvalet için fırçalar. Faraş. Görüyorsunuz. İşte bunlar. Bulaşık deterjanları.
Nereden aldılar acaba bunları? Şimdi mesela ne bölümüne geldik? Kitchen bölümüne geldik. E, mutfak malzemeleri, temel mutfak malzemeleri.
Bak hala bir dolar kaldırmamışlar.
El eldivenler.
<laughs>
O, o daha değişmez. Belki enflasyon düşmesini bekliyorlardı. Belki geri bir dolara çekerler. Şimdi biz eve şey alacağız. Şöyle metal mi artık ne bu?
Metalimsi bir şey evet.
Buna bir şey deniyordu ya.
Alüminyum.
Alüminyum gibi bir şey. Öyle bir şey evet. E, fırın tepsisi. E, bazen fırında işte yağ kullanmamak için patatesleri falan fırına atmak istiyoruz. Ya da pizza falan buradan bazen hazır alıyoruz. Onları direkt fırında ısıtmak için bu tarz bir şey alacağız. Burada abur cuburlar hala devam ediyor. Bitmiyor. Geçen bize işte şundan dağıttılar. Swedish.
<laughs> Haribo mesela tanıdık bir marka.
Evet. Piller var.
Burası yine böyle mutfak eşyaları, kepçesi falan.
Burası aklınızın alabileceği her türlü candies, işte bu şekerlemeler, marshmallowlar.
Evet, burası yine gördüğünüz gibi şuradan bakınca görüyorsunuz burası Amerika.
Aynen.
<laughs> Hemen anlıyorsunuz.
Ne bakıyorsunuz? Gerçek hayat. Bana da. Bana bakıyorsunuz gerçek hayat. Devam et.
Boncuk bile var ya. Burada boncuk satıyorlar yani.
Fantalar var mesela, Extreme Value diyor. Muhtemelen bu yani Extreme Value demesinin kastı Walmart'ta iki dolara satılıyor. Biz bir yirmi beşe satıyoruz diyor.
Ve bayağı büyük bu arada şişesi zaten.
Evet.
Gözlük bile var. Ama bunu alınca kör olma ihtimaliniz var tabii.
Yüksek, çok yüksek.
<laughs>
O zaman çıkış yapıyoruz.
Başka burada yani aslında aa bakın mesela burada ben gördüm şu an bir tane. O dediğim meyve sularından. Mesela yine galon değil ama bu bile bence şişe olarak falan.
Yarım galon bak, yarım galon diyor.
Evet.
bir seksen dokuz litre.
Büyük yani meyve suları falan. İnsanlar burada her şeyi çok fazla tükettiği için boyutlar ona göre yapılmış.
Ama işin özü şu arkadaşlar. İşin özü şu. Yani Amerika'ya ilk geldiğiniz zaman ya da burada geçim durumu biraz daha düşük olanlar, e, gelir düzeyi düşük olanlar buradan kötü kalite değil bu arada. Şurayı göster mesela Pepsi'ler, Cola, Coca-Cola'lar hani, e, hani böyle dandik markaların olmadığı yerler.
Evet, Sprite.
E, çok çok rahat alabiliyor yani.
Her kesim alışveriş yapabilsin diye.
Herkesin rahat alışveriş yapabiliyor. Sabah buraya mesela normal çok e, böyle jipinden iniyor insanlar. Geliyor burada burayı yağmalıyorlar.
Mesela biz buraya ilk geldiğimiz gün evimizde hiçbir şey yoktu doğal olarak.
Evet.
Ee, bütün işte çamaşır deterjanlarımızı, işte süngerler, evin kapkacağı, tabak her şeyi aldık. Aklımıza ne gelirse evi kurarken. Ve mesela o kadar sepet, bir sepet alışveriş yaptık. Böyle sepet ağzına kadar doluydu. Ve toplam ne kadar ödemiştik? Ben altmış ya da yetmiş dolar ödedik totalde.
Yani yirmi o kadar var mı diyor. yirmi otuz ha gerçi totalde evet.
Totalde.
Aynen.
Total ki kişi başı işte on dolar falan ödedik muhtemelen. on yirmi dolar ödedik.
O civarda evet.
Ve yani çok ciddi büyük, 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 yüklü miktarda bir alışveriş yapmıştık. Yani Cem'in dediği o aslında. Burada
Yani dediğim gibi işte buraya e, Amerika'ya ilk geldiğiniz zaman veya gelir düzeyiniz düşük olduğu zaman burada e, yani çok küçük e, de olmasa bayağı bir e, nasıl söyleyeyim yani market masraflarınızı tamamen masraf değil. Market <laughs> malzemelerinizi tamamen buradan karşılayamazsınız. Mesela bazı şeyler yok. Et yok, tavuk yok. Hani direkt et reyonu, yumurta yok.
yumurta yok mesela.
Öyle şeyler yok. Genel olarak atıştırmalıklar, e, ev aletleri, yani temel gıdalar, ev aletleri, abur cuburlar, e, işte ne bileyim şu paspas bile var ya, evin paspası.
Temel gıda var yani. E, evet. Kapı giriş paspası.
Bu tarz yani siz zaten izlediğiniz videoda bu tarz ürünleri çok rahat bir şekilde uygun fiyata bulabiliyorsunuz ve bence çok güzel bir şey yani Türkiye'de kesinlikle olması lazım.
Ve bizim evimize sadece sadece iki dakika yürüyerek. Aşırı şanslıyız o konuda.
Evet, çok yakın.
Şimdi üç beş parça bir şey aldık. İşte şu glukozaminlerimiz. Twix aldık.
Twix.
Kendimize karşı koyamadık.
Olur da şeker krizimiz tutarsa şöyle fırın tepsisi var bir de.
Fırın tepsimiz.
Şimdi bunları ödeyelim.
Bunları şimdi mesela kaynak bir, iki, üç, dört, beş parça ürün.
Ben sana söyleyeyim. bir,
beş çarpı bir yirmi beş.
altı, yirmi beş.
altı yirmi beş artı vergi.
Artı vergiler yüzde yedi, Utah'ta yüzde yedi satış vergisi var. Tabii gıdalarda yüzde üç de onu nasıl düşüyorlar bilmiyorum. Yani işte ona ayrı ona ayrı geçiyor.
Totalde sekiz falan öderiz.
Totalde yok canım, ne yaptın?
Max yedi.
yüzde on olsa altmış sent yapıyor. Maksimum altı yetmiş, altı buçuk o civarı.
yedi öderiz. Maksimum.
Evet, vergi bir de burada sonradan ekleniyor. Fiyatlara vergi dahil değil.
Evet, burada gördüğünüz fiyatların hepsi vergisiz fiyatlar.
Evet. Evet, altı kırk dokuz tuttu arkadaşlar. yedi bile tutmadı.
Vallahi. Bozukluklardan kurtuluyorum arkadaşlar. Şimdi alışverişi yaptık. Para üstü bir sent aldım. Bunu da cüzdanımıza koyalım.
Evet, kırk dokuz çünkü. Bir sentinizi de alıyorsunuz geri.
<laughs> E, glukozaminler falan filan diyor. altı yirmi beşmiş totali. Bak food tax on beş sent. Satış vergisi de dokuz sent. Toplamda altı kırk dokuz. Bak yirmi beş sent vergi. Sen abi yedi sekiz diyorum bir de. Evet arkadaşlar, genel olarak e, bir milyoncu <laughs> bir dolarcı alışverişimiz bu şekildeydi.
Evet.
Şimdi e, alışverişleri yaptık, eve gideceğiz. Dinleneceğiz. İşten gelmiştik zaten videonun başında söylediğimiz gibi. E, bu şekildeydi. Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Yok sanırım evet, Dollar Tree videosunu da çekmiş olduk bu sayede. Çünkü e, bir, bir videoda söylemiştim ben Dollar Tree'ye gidiyoruz video çekeceğiz diye.
Evet.
Gidememiştik. Ta o zamandan bu zamana anca nasip oldu.
Nasip bugüneymiş, evet. Vallahi açıkçası geleceğimiz de yoktu da sırf takipçilerimiz için çok istediler.
Ee... <laughs>
<laughs> Çekelim dedik. Gelmişken de şöyle ıvır zıvır bir şeyler aldık.
Aynen. O zaman Dollar Tree videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ee, Instagram'ımızı takip etmeyi unutmayın. Bunu da arada detay vereyim.
Genç Travelers. Evet.
Genç Travelers. O zaman kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.